Hekim efendi, neredeydiniz Allah aşkına? Sizi çok aradım. Ben gidiyorum. Peygamber Efendimiz'i görmeye gidiyorum. Annem izin verdi. Hekim efendi, size ne oldu? Neyiniz var? Ama siz niye ağlıyorsunuz? Ne oldu?
Artık dünya gözüyle ne sen ne de başkası Peygamber Efendimiz'i göremeyecek. Göremeyecek.
Neler söylüyorsunuz hekim efendi? Neler söylüyorsunuz?
Peygamber Efendimiz vefat etti. Vefat etti.
Ama
Ben oradan geliyorum. Cenazesine katıldım.
annemden izin almıştım.
Aman Allah'ım. Mahşeri kalabalıktı. Herkes ağlıyordu. Dünyamız yıkıldı.
Nasıl oldu? Ha? Ha?
Hayatımızın gayesi, kurban olduğumuz peygamberimiz gitmişti.
Aman Allah.
Ağlıyorduk.
Ben Resulsüz ne yaparım? Nasıl yaşarım Allah'ım, Allah'ım.
Hazreti Ömer kılıcını çekip yükseğe çıktı, bağırdı. Hepimiz ağlıyorduk. Kim Muhammed öldü derse kılıcımla onun boynunu vururum. Böyle söylerken çakmak çakmaktı gözleri.
O sırada Hazreti Ebu Bekir çıktı yükseğe. Ey insanlar! Kim Hazreti Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Hazreti Muhammed öldü. Eğer kim ki Allah'a tapıyorsa Allah asla ölmez. Hazreti Muhammed de ancak ve ancak bir peygamberdir.